Mersin Büyükşehir Belediye Başkanı seçilen Milliyetçi Hareket Partili Burhanettin Kocamaz mazbatasını almasının hemen ardından belediye binasına rüşvetle ilgili tabela astırdı. Hazreti Muhammed'in rüşvet alanda veren de cehennemdedir şeklindeki hadisinin yer aldığı tabelada aynı zamanda Burhanettin Kocamaz'ın rüşvet bu kapıdan içeri giremez şeklindeki ifadesi de yer aldı.
Sevgi ve muhabbetle selamlıyorlar. Milliyetçi Hareket Partisi.
Mersin Büyükşehir Belediye Başkanı Burhanettin Kocamaz mazbatasını almasının ardından düzenlenen törenle başkanlık koltuğuna oturdu. Kocamaz ilk olarak Milliyetçi Hareket Partisi Mersin İl Örgütü önünden vatandaşlarıyla birlikte coşkulu kalabalık eşliğinde Cumhuriyet alanına kadar yürüdü. Cumhuriyet alanında düzenlenen törene M H P Mersin İl Başkanı Sabahattin Kılıç, M H P Mersin Milletvekilleri Ali Öz ve Mehmet Şandır, ilçe belediye başkanları, il ve ilçe yöneticileriyle çok sayıdaki vatandaş katıldı.
Allah razı olsun hepinizden. Teşekkür ediyorum. Teşekkür ediyorum. Allah hepinizden razı olsun.
Buradaki tören Mersin Büyükşehir Belediye Başkanı Burhanettin Kocamaz'ın Atatürk anıtına çelenk sunumu ardından saygı duruşu ve İstiklal Marşı'nın okunmasıyla başladı. Konuşmasına kendisinin yazdığı Ben Mersin'im adlı şiiri okuyarak başlayan Başkan Kocamaz, uzun zamandır verdikleri mücadeleyle birlikte yolun sonuna gelerek hedeflerine ulaştıklarını söyledi. Halkın verdiği karara layık olacaklarını ifade eden Kocamaz, yıllarca ihmal edilen bu kentin problemlerini hep birlikte çözeceğiz. Tüm zorlukların üstesinden geleceğiz ve çözeceğiz. Bu yolda gece gündüz demeden mücadele eden, canla başla çalışan partililerime, bize bu heyecan ve enerjiyi veren değerli Mersin halkına saygı ve sevgilerimi sunuyorum. Bu kutsal mücadelede Allah yardımcımız olsun diye konuştu.
Hedefe ulaştığımız için artık yorgunluktan söz etmenin bir anlamı yok. Zira halkımız verdiği bu kararla bizleri ve Mersin'i sahiplenmiştir. Bize bu dakikadan itibaren halkın verdiği bu karara, bize gösterdiği bu teveccühe layık olmak düşer.
Yapılan konuşma ardından Mersin Büyükşehir Belediye Başkanı Burhanettin Kocamaz, kent halkının yoğun ilgisiyle belediye binası önünde kurban kesilerek karşılandı. Belediye balkonundan kendisine çiçekler atılan Kocamaz daha sonra makamına geçerek Mersin Büyükşehir Belediye Başkanlığı görevini okunan dualar eşliğinde eski belediye başkan vekili Erol Ertan'dan devraldı.
Ben teşekkür ederim.
Bu bin dokuz yüz doksan dörtte rahmetli Başbuğ biz ilk çek-, seçildiğimizde bize birer levha yaptırmış, hediye etti. Orada rüşvet alan da veren de cehennemdedir. Bu peygamberimizin hadisi, Hazreti Muhammed yazıyor. Tabii biz bu olayı daha da e, ileriye götürdük ve açık net biçimde Tarsus Belediyesi'nin halen girişinde yazar. Bu yeni bir olay değil. Biz e, bu millete hak hukuk çerçevesinde hizmet etmeye talibiz.
Mersin Büyükşehir Belediye Başkanı Burhanettin Kocamaz mazbatasını alır almaz ilk icraat olarak belediye binası girişine rüşvetin lanetlendiği bir tabela astırdı. Vatandaşlar tabelanın asılmasından dolayı duyduğu memnuniyeti dile getirirken Kocamaz, göreve gelmeden önce o yazıyı oraya astırdık ki bundan sonra herkes adımını doğru atsın. Kesinlikle yanlış yapan babamın oğlu da olsa gözünün yaşına bakmam diye konuştu.
Yazdırdığı gibi aynen o şekilde hareket edecektir. Mersin'de bir ilk yaşanıyor. Yani çok mutluyum, çok gururluyum. Yolu açık olsun.
Rüşvet alan da veren de cehennemdedir. Hazreti Muhammed rüşvet bu kapıdan içeri giremez. Vallahi yolsuzluğun her türlüsü haram. Yani buna her şeyi anlatıyor yani.